Arkadaşlar bugün sizinle e, slime kiminki daha çok güzel çıkıyor bakacağız.
Evet. Evet.
Arkadaşlar bu benim e, su, su yapmaz yarışmasında Aras diye kardeşim demiştim ya. Bu da benim diğer kardeşim. İsmi Poyraz arkadaşlar. Sonra biz yarı yapacağız ama kardeşim Aras şu an banyoda. Banyosunu yapsın. Onun slime'ı da burada. O da slime'ını oynayacak. Poyraz slime'ını göster. Poyraz.
Tamam.
Gel hadi. Gel. Göster. Şöyle. Bu benimki arkadaşlar.
Bu benimki arkadaşlar.
Bu da Poyraz'ınki. Arkadaşlar e, şöyle bir yerden yaptık. Kendimiz yaptık. Oradan yaptık. Arkadaşlar bir de bir şey söyleyeceğim. Bunu önceki videoda da söylemiştim. Minecraft oynayanlar abone olsun. Brawl Stars oynayanlar like atsın. Roblox oynayanlar da yorum yapsın arkadaşlar. Lütfen bunu yaparsanız bir de kalp oynayacağım. Hadi Poyraz ver şimdi. Arkadaşlar ilk önce kardeşimin Poyraz'ınkine bakıyoruz, tamam. Kapat onu. Şimdi altını şuraya tutuyorum.
Sıraç hadi onu bana ver.
Arkadaşlar geliyor mu?
Sıraç onu bana ver. Sıraç hadi ver.
Duydunuz mu arkadaşlar? Bir de yakından göstereyim. Şimdi bunu da üç dakika oynayacağız arkadaşlar. Hepsinden üç dakika. Sen Poyraz bunun oyna. Şimdi şöyle bakın. Göstereyim, şöyle göstereyim. Arkadaşlar bu arada ben size salonumuzu gösterdim. Ee, şişe durdurma yarışmasında. Buraya da göstereyim. Şöyle oyuncaklarımız var arkadaşlar. Şöyle. Şöyle arkadaşlar. Şöyle ayıcıklarımız var. Şöyle ayıcıklarımız var. Şöyle göstereyim. Şöyle de oyuncaklarımız var. Ve şöyle bir yatağımız vardı.
Bizim
Aslında bir tane yatak odamız var. Biz orayı kullanıyoruz. O zaman Poyraz slime'ı getir Poyraz. Bak şimdi. Öyle arkadaşlar, ne yapalım be. Bakın şimdi. Poyraz gel bak. Sesi bak Poyraz.
Sıraç bak doldurma yaptım.
Şimdi şöyle.
Bak Sıraç doldurma yaptım.
Tamam Poyraz bak.
Ben, benimki doğru oluyor. Göstereyim mi bak.
Tamam Poyraz anladım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle oynuyoruz. Hem de hiç yapışmıyor. İlk önce biraz yapışıyor. Sonra biraz oynuyor oynuyor. Elinize alışıyor ve hiç yapışmıyor. Şimdi göstereyim bakın nasıl yapışmayacak.
Bakın. Böyle sıkıyorum iyice.
Bak, bakın yapışmıyor.
Parmaklarımın şeyinden bile çıkıyor ama.
Bakın yapışmıyor.
Böyle. Bakın sıkıştı.
Bakın yapışmıyor. Gördünüz mü?
Görüyorum arkadaşlar. Bir de arkadaşlar şimdi eşleşlerden beş beşlerden oynayacağız arkadaşlar. Bunda kim kim sona kim ilk önce ay kim sona kalırsa o arkadaşlar like atacak.
Ne şimdi yaptık? Şimdi.
Tamam mı?
Tamam.
İkinciye kalanlar abone olacak. Üçüncüye kalanlar da hemen yorum atsın arkadaşlar.
Evet.
Gel Poyraz, eşleşlerden beş beşlerden oynayacağız.
Tamam.
Bunu buraya koy.
Tamam.
Şöyle eşleşmelerden. Şöyle hadi Poyraz. Öyle değil, şaka yaptım.
Esneslerde.
Böyle böyle. Bak böyle yapacağım. Tamam mı?
Tamam.
Bak eşleşlerden beş beşlerden kim? Öyle değil bak şöyle elini tutacağım. Şöyle alacağım şöyle. Eşleşlerden beş beşlerden kim birinci?
Sen.
Bak sen böyle yapacaksın, tamam mı?
Sen.
Hadi. Bak, bu daha bilmiyor ki arkadaşlar. Daha yeni oynuyor. Hadi Poyraz. Eşleşlerden beş beşler kim birinci? Poyraz çıktı. Baş...
Neden çıktın ya?
Ya da arkadaşlar kim yaptıysa artık.
Hayır, hayır, hayır.
Hadi bir Poyraz sen çıktın. Hadi yapmış.
Hayır, hayır, çıkmadım, çık.
Eşleşlerden beş beşlerden kim birinci?
Sen.
Kimle yap yapışıyoruz ama arkadaşlar. Hele ben beş tane. Eşleşlerden beş beşlerden kim birinci? Eşleşlerden beş beşlerden kim birinci? Eşleşlerden beş beşlerden kim birinci? Tamam arkadaşlar. İkinci ve üçüncü olanlarda like at. Eşleşlerden beş beşlerden kim birinci? Ben şöyle. O zaman hadi arkadaşlar. Bu da oldu. Şimdi üç dakika geçmişler.
Hadi başlayalım o zaman.
Şimdi sıra bunda Poyraz. Poyraz bunu kapat. Sonra Aras'ınkini de gizli gizli oynayacağız. Şu an bebesiyle banyo yapıyor arkadaşlar. Şimdi bunun sesini gösteriyoruz. Şöyle çok sarı. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Bunlarda e, buradaki şeylerden baloncuk olmuyor, onu söyleyeyim arkadaşlar. E, baloncuk olmuyor. İlk başta oluyor. İlk adımızda oluyor. Sonra kuruyor ve hiç olmuyor. Böyle sonra şöyle çıkmaya başlıyor. Hoş.
Evet, sonra sıkmaya başlayalım.
Böyle öyle bahçeye bahçe şöyle minik şöyle göstereyim, minik minik parçalar çıkıyor.
Bir tanecik şurada kulemiz var.
Poyraz onu bırak.
Arkadaşlar oyun, oyuncak evimizi gösteriyoruz. <laughs> Deli ya, ne yapalım.
Çok komik bir şey dedim.
Şimdi bakın arkadaşlar.
Bu oyunu ben bastım.
Ne? Video ben çekelim derim. Neyse boşverin.
Ama bu oyunu ben başlattım sonunda.
Bir de şöyle göstereyim arkadaşlar.
Ay bu arada bir de hop ben salmaya sonra ama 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 yiyoruz.
Bence arkadaşlar şu ana kadar kardeşim Poyraz'ınki daha güzel çıkıyor arkadaşlar. Benimki çok güzel çıkmıyor. Şimdi üç dakika oynayalım.
Allah istersen
Aras gel bir şuraya otur. Poyraz kaç. Aras da videoya gelsin. Arkadaşlar telefon masadan düştü arkadaşlar. Poyraz'a şuraya yapışmış. Şimdi arkadaşlar Aras şuraya otur. Arkadaşlar gel lan. Aras da geldi arkadaşlar.
<laughs>
Şuraya gel. Az sandalyeyi şuraya yatır. Aras sen şuraya mı? Dur. Şöyle yapalım.
Sen biraz çek.
Yok.
Ben slime'ımı böyle oynayacağım.
Arkadaşlar şöyle
Sonra.
göstereyim şöyle arkadaşlar.
Göstereyim sonra.
E şimdi benimkiyle üç dakika oynuyoruz. Bir de şöyle benimkini de göstereyim arkadaşlar.
Ay benimki bile üç dakika.
Bakın seninkini oynadık.
Bir.
Seninki beş dakika. Bakın arkadaşlar.
Bak, bakın arkadaşlar, benimki on oynamam. Bakın arkadaşlar bir.
Poyraz seninki gözükmüyor zaten.
İki.
Ben şu an kendimi tutuyorum biraz.
Ama ama ben de gözüküyor.
Gözükmüyor. Ya Poyraz bir sus. Evet arkadaşlar. Denedik. Şimdi şöyle biraz da oynayalım. Hemen bir dakika şöyle olmadı. Sonra arasın, arasınkini deneyeceğiz. Şöyle. Çok vıcık bu. Ne olmuş buna? Böyle arkadaşlar çok vıcık bu. Arkadaşlar Aras'ınki çok vıcık. Ay Aras'ınki bozulmuş, su olmuş.
Bozulmadı.
Su oluyor bu. Bugün ata geldi. O da su oldu. Arkadaşlar. Videonun sonunda şişe yarışması yapacağız. Onda bitecek. Poyraz'da da yapacağız arkadaşlar.
Ama benim şişem yok.
Biraz biraz daha oynayalım.
Ben yapamam.
Tamam o zaman.
Ben yapabilirim. Şişemi buldum.
Tamam o zaman yaparız. Biraz da oynuyoruz arkadaşlar. Bir kere baloncuk yapmayı deneyeceğim. Hiç yapamadım. Kendiminkiyle. Deniyoruz arkadaşlar.
Kendiki yabayla çok yaptım. Ben de.
Ama seninkiyle yaptım hep ya da Poyraz'ınki.
Ben yapacağım arkadaşlar.
Poyraz çekil. Baloncuk deneyeceğim.
Ya dene.
Şöyle sallıyorum. Sonra yapalım. Arkadaşlar bakın tek başına baloncuk yapma taktiği.
Bakın ben de bazı taktiği yaptım.
Kardeşim yapıyor vallahi. Poyraz çekil. Poyraz, videoyu bozma.
Olmadı ya. Hayır sen
Seninle işimiz yok, sen gidebilirsin.
kimle?
Neden? Video seninle işin yok artık. Arkadaşlar bakın çok sarı gözüküyor.
Neden? Neden yok mu? Sen de bu oyunu ben mi bastın? Bu oyunu.
Arkadaşlar oldu. Şimdi benim oynamam bitti arkadaşlar. Sıra kardeşim Aras'ta.
Ben oynamam.
Gel Aras.
Sıra.
Ya sen biraz çekil. Aras gel.
Ay neden çekileyim? Dede gözükmüyorum.
Ben de şunu, ben de şunu kutuma koyayım.
Senin kutun değil ki.
Benim kutu. Bak sarı.
Sıra bak anne. Benimki telefonda çok güzel gözüküyor.
İlk önce sesini göstereceğiz. Arkadaşlar sesi.
Şöyle.
Sessiz olun. Bir de şöyle göstereceğim. Gidiyor zaten. Gösterdik arkadaşlar. O zaman hadi iki dakikası kaldı oynasın.
At.
Çıkardın tamam, bu kadar yeter, video gidiyor biraz. Oyna sen oyna.
Sen oynamayacaksın mı?
Ya sen o
Sıra ben de oynayayım. Sıra. Sıra sen de beni izle. Çünkü ben de oynayacağım.
Tamam sen de buraya geç oyna.
Hayır.
Biraz sen gözükmene gerek yok Poyraz.
Ay neden ya? Ben gözükmek istiyorum.
Poyraz. Neyse ben de ortalarına geç.
Bak zaten sıra gözükmüyor. Ya sıra satma.
Ben de şurada durayım arkadaşlar.
Attım.
Şunları.
Bakın arkadaşlar. Ama biz sana gösterdik ama sen göstermedin.
Poyraz sen oynadın zaten. Sen şimdi bitti Poyraz.
Aporaz'ın yüzünden sıraç değil mi?
Ya Poyraz çekilir misin?
Aras kapattı. Evet oynamayacağım. Ben şişe oynayacağım. Ben de su içeceğim.
Arkadaşlar pes pes ettiler arkadaşlar. Ama şimdi biz ben biraz şişe yarışmasına başlayalım arkadaşlar. Hadi gelin.
Ya o şişem nerede?
Kırmızı şişeyi al, onunla oyna.
Evet arkadaşlar geldik. Ee, şey, şeye geldik.
Geldik ama.
Nasıl da buradayız kapıyı kapatalım arkadaşlar.
Ya bana yanında ya. Of ya, bende hiç şişe yok. Ben bilmiyorum seninki nerede Poyraz. Esas benim şişem yok.
O zaman onda bitsin hadi. Zaten video çok oldu. on iki dakika.
Arkadaşlar videonun sonuna gel.
Arkadaşlar ilk defa on iki dakika çekiyorum arkadaşlar. Daha yeni kurdum kapıyı.
Arkadaşlar şey, şu anda videonun sonundayım.
Arkadaşlar bir şey sö- Oy. Bakın. Bakın arkadaşlar.
Of ya, o zaman seninle paylaşalım.
Bakın.
Sıra, o zaman sen bunu paylaş.
O arkadaşlar ben e, şişemi attım. Ben şişemi attım.
Sıra çiçek.
Böyle Aras Aras'ınki bana geldi.
Sıra biraz çekil ya.
Benimki dönerek böyle kapı küçüktü duracaktı ama Aras'ınki bana geldi ve benimki de geldi düz durdu. Hem de, hem de telefonu düşürdü arkadaşlar. Telefonu atmayın. Video kapanır.
Of ya Sıra. Sıra bak Sıra, bu video bitince bana der.
Arkadaşlar şu an bir, iki, iki, bir arkadaşlar. Ben ikiyim, Aras bir. Şu an ben önde gidiyorum.
Arkadaşlar.
Düz durdur.
Arkadaşlar ben de size buradan istiyorum.
Ben düz durdurdum.
İstiyorum tamam.
Düz. Ben üçüm. Biraz üç durdur evet. Düz durdur.
Arkadaşlar bu soruna bakmayın.
Dördüm. Bak ben sana Açma.
İkinizden seni. Tamam.
Ben sana tamam at.
Sıralı yapacağız. Sonra bu şeyi durdurun.
Tamam.
Tamam.
Dört üç.
Ya sıra bende. Atmayı unutma. Tamam. Tamam.
Beş üç.
Sonra bana, bana derdi.
Altı üç. Altı dört.
Bak arkadaşlar onlar durdurdu işte. Ama ben daha sistem yok.
Altı beş.
İşte. Ama banyo yaptığımda bu ne?
Altı altı. Kaçma. Yedi altı.
Bunu yaparken sıra ben sana yetişene kadar atacağım.
Bu şişe oynayalım. Hayır, hayır.
Bu fotoğraf tutuyoruz ya böyle.
Lütfen. Tamam.
İşte kolumuzu kaçım ben şu anda.
Yedi yedi.
Duran sanırım.
Yapma.
O yüzden kulağımda kanadı.
O zaman sen iki tane attın, ben de atacağım. Tamam arkadaşlar sekiz yedi oldu.
Sonra
Orada neden anlatıyorsun? Sekiz sekiz.
sekiz sekiz.
Dokuz sekiz.
Sonra
Sıra bende.
sonra altımıza kakamızı yap.
Hadi. Dokuz dokuz.
Tamam mı? Sonra sırası demiyorlar.
<laughs> Poyraz. Durmasın. Oh.
Ya sıra hadi bana ver.
Yes kazandı arkadaşlar.
Ama sen durmadın dedi.
Şimdi arkadaşlar Poyraz'ın hikayesini anlatıyoruz arkadaşlar.
Ben oynamayacağım ya.
Şimdi Poyraz'ın ilk önce kulağını gösterelim.
Hadi şimdi.
O kulağını gör.
Bakın.
Bakayım.
Dur.
Buradan bakayım.
Dur Poyraz. Dur kulağın.
Hiçbir şey yok mu?
Bak arkadaşlar şu kulağı. Poyraz kulağını niye çeviriyorsun?
Çünkü bakmak istiyorum.
Bakma.
Of ya.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi nasıl oldu biliyor musun arkadaşlar? Poyraz bir kere kulağı kaşımıştı.
Ya fotoğrafını çek baksın.
Tırnağı uzun olduğu için benim böyle kaşırken kanatmış arkadaşlar. Çok kötü kanıyordu ama sildiler. Biraz öyle oldu arkadaşlar.
Doktora gittiler.
Doktora gitmediler.
De- tedavi edildi.
Ya Aras bir sus.
Götünü çıkarttı.
Arkadaşlar anlattı arkadaşlar. Arabada arkadaşlar öyle bir acı çekti ki arkadaşlar. Arkadaşlar arabada öyle bir acı çekti ki arkadaşlar. Soğanlı çekince arkadaşlar çok komik bir şey oldu.
Evet arkadaşlar.
Onu orasını sildik.
Götünü, götünü sıçtılar.
O hastaneden çıktılar arkadaşlar.
Götünü çıkarttı.
Bu komik oldu arkadaşlar. O yüzden oldu.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar görüşürüz. Ya Aras!
Arkadaşlar bir de doktor götünü çıkart.
Tamam arkadaşlar bay bay.